Bir yarışma yoluyla tanışanlardan bir anda en sevdiği aktör önünde belirene kadar insanların en sevdikleri ünlülerle karşılaştıklarında verdiği tepkileri izleyeceğiz bugün hep birlikte. Başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Selena Gomez. Bu ilk hikaye en sevdiği ünlüden de öte, idolüyle tanışan bir hayranın hikayesi. Bana güvenin, kesinlikle dinlemeye değer bir hikaye. Selena Gomez hayranlarının çoğu bu hikayeyi bilir. Dünyaca ünlü sanatçıların inanılmaz bir hayran kitlesi olsa da maalesef çoğu zaman belli sebeplerden ötürü dünyanın bazı yerlerine konsere gidemiyorlar. Elbette Avrupa'da ve hatta bazen Asya'da konser veren Amerikalı sanatçıları duymuşsunuzdur. Ancak nadiren Avustralya gibi başka yerlere giderler. Avustralyalı bir Selena Gomez hayranı ona Avustralya'da bir sürü hayranı olduğunu göstermek istedi. Bu yüzden dikkatini çekmek ve Avustralya'ya gelmesini sağlamak için birden fazla platformda bir sürü sosyal medya hesabı açtı. Tam olarak da böyle oldu. Gomez Avustralya'ya konsere geldiğinde hayranı onu en önden izledi ve konserin her dakikasını sevdiğini söyledi. Hikaye burada bitiyor mu? Hayır tabii ki. Gomez bu kızın kendisini Avustralya'ya getirtmek için ne kadar çok uğraştığını öğrendiğinde hayranı canlı yayın yaparken onu yatak odasında şaşırtmaya karar verdi. Bunun sizin başınıza geldiğini hayal edebiliyor musunuz? Hayran o sırada bir radyo istasyonu için bir Selena Gomez şarkısı söylerken bilin bakalım içeri kim girdi? Selena odasına girdiğinde hayranı kendini kaydediyordu. Birden karşısında Selena'yı gören hayranın ne kadar şaşırdığını anlatmaya gerek bile yok. İkisinin sarıldıkları anı ömür boyu unutmayacağına eminiz. Justin Bieber. İşte bir başka sevdiği ünlü ile tanışma hikayesi. Ancak bu seferki kişinin kendisi de ünlü. Çünkü ister inanın ister inanmayın ünlüler de birbirlerine hayran oluyorlar. Hayran olunan ünlülerden biri de kötü şöhretli Justin Bieber. İster onu sevin, ister ondan nefret edin, ister ondan daha çok nefret edin. Kimsenin Justin Bieber'ın bir megastar olduğunu inkar edecek hali yok. Bazen Justin Bieber'ın tek sevenleri genç kızlarmış gibi görünse de bu tam olarak doğru değil. Çünkü bir ünlünün her yaştan ve statüden hayranı olabilir. Ellen DeGeneres'ın programına katılan efsanevi aktris Diane Keaton gibi. Ellen ile geçirdiği konuşma sırasında Keaton, Justin Bieber'ı çok sevdiğini itiraf etti. Diane Keaton sadece tanınmış bir aktris değil, aynı zamanda yaşlı bir kadın. Buna rağmen Justin Bieber'ın erkeksi ve kaslı fotoğraflarına bakarken gözle görülür bir şekilde büyülenmişti. Ellen de kadının bu duygularını gün yüzüne çıkararak eğleniyor gibi. Ellen sonunda Justin Bieber'ı sahneye çıkardı. Diane Keaton neredeyse aklını kaybediyordu. Gözlerine inanamadı. Hatta Justin onunla ilgili söylediği güzel sözler için ona sarılmaya çalıştığında Justin'den kaçmaya bile çalıştı.
Kartondan gerçeğe. İşte birçoğumuzun yıllar boyunca bir şekilde hayalini kurduğu bir ünlüyle baloya gitme hayalini gerçekten yaşayan bir kadın. Bir gün bir hayranı baloya giderken Michael B. Jordan'ın kartonunu götürmeye karar verdi. Bunu biraz da şaka olarak yapmıştı ama aynı zamanda ona ne kadar aşık olduğunu göstermek istemişti. Video internette viral oldu ve sonunda Michael B. Jordan bu hayranla tanışmaya karar verdi. Bu yüzden bir haber ekibi onunla biraz eğlenmeye karar verdi. Olay hakkında onunla röportaj yaparlarken kızın arkasında Jordan belirdi. Onu tam 3 boyutlu olarak gördüğünde kendine hakim olamadan "Aman tanrım, bana dokunuyorsun" diyen kızın ne kadar sarsıldığını anlamışsınızdır. Evet, sana dokunuyor, tadını çıkar. Jack Nicholson. Şimdi işte sadece Oscar'larda olabilecek bir karşılaşma. Jennifer Lawrence geçtiğimiz senelerde en iyi kadın oyuncu dalında Oscar kazanmıştı ve bununla ilgili röportaj verirken yanında Jack Nicholson belirdi. Lawrence karşısındaki kişi onu işaret edene kadar Nicholson'ı fark etmedi ve birden yanında olduğunu görünce gözle görülür bir şekilde sarsıldı. Nicholson'ın amacı konuşmalarını bölmek değildi. Sadece Lawrence'ı kazandığı için tebrik etmek istedi ve çok kibardı. Lawrence çoğunlukla bozuntuya vermedi ve hatta onunla şakalaştı. Nicholson, Lawrence'ı eski bir kız arkadaşına benzettiğini söyleyince Lawrence ona kendisinin yeni bir kız arkadaşı gibi görünüp görünmediğini sordu ve karşılığında bunu düşündüm yanıtını aldı. Lawrence olanlardan dolayı kendine gelememişken meşhur gözlükleriyle geri döndü ve bekleyeceğim dedi. Lawrence bundan sonra ikinci kez sarsıldı. Gazeteci röportaja devam etmeye çalıştı ancak Lawrence'ın kendine gelmesi biraz zaman aldı. Eminiz ki Jennifer Lawrence o geceden en çok bu anı hatırlayacak. Oscar almak ikinci sırada geliyor olmalı. Yani karşısındaki insan Jack Nicholson. Zac Efron. Rio Olimpiyatları sırasında Amerika Bayan Jimnastik takımı röportaj yapıyordu ve takımdan biri Zac Efron'a çok aşık olduğunu söyledi. Eğer bir gün Efron'la tanışırlarsa onu hayata döndürmeleri için çok vermeleri gerekeceğini, çünkü kesinlikle kalbinin duracağını belirtti. Doğal olarak Efron'ı onunla tanışması için getirdiler. Today Show sunucusu Zac Efron'un kapının hemen dışında olduğunu bilerek onlara bu ifadeyi hatırlattı. Jimnastikçiler Efron'u görünce çıldırdılar. Onu gördüklerinde hepsi heyecanlarını zar zor tutabiliyordu. Bu hediyenin odak noktası olan kişi olaya uygun tepki verirken diğerleri de kendini tutamadı. İçlerinden biri ben de ona sarılmak istiyorum deyip Efron'a sarıldı. Bu onlar için harika bir andı. Bunlar olimpiyatlarda Birleşik Devletler için ellerinden gelenin en iyisini yapan 5 kızdı. Ama yine de Zac Efron ile tanıştıklarında sıradan insanlar gibi tepki verdiler. Efron hakkında ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama bunu yapması gerçekten çok hoştu.
Meryl Streep. İdol aldığınız biriyle beklenmedik bir şekilde tanışmak nasıl bir histir? Konu kırmızı halı olunca kiminle karşılaştığınızı asla bilemezsiniz. Gina Rodriguez 2017'de SAG ödüllerine katıldığında basın için fotoğraf çekmesi istendiğinde koskoca Meryl Streep arkasına yanaştı ve fotoğraflarını bombaladı. Gina'nın bu sırada ne olduğuna dair hiçbir yoktu. Sonunda arkasını döndü ve Streep'i gördü. Onu görür görmez de aklını kaçırdı. Ben demiyorum, kendisi diyor. Olay anını Instagram'da paylaşırken altına "Bu aklımı kaçırmadan yaklaşık 3 saniye önceydi. Meryl, fotoğrafımı bombaladığın için teşekkürler. Aklımı artık resmen kaçırdım" yazdı. Bu komik olay karşısında aklını kaybetmesi tamamen doğal. Meryl Streep bugün yaşayan en iyi aktrislerden biri olarak kabul ediliyor. Gina gibi genç bir kadının bu efsaneyle tanışabilmesi ve bu efsanenin onunla şakalaşması aralarında karşılıklı bir saygı olduğunu gösterir. Ayrıca da komik bir olay ve hepimizin hayatımızda biraz daha gülmeye ihtiyacımız var. Sizce de öyle değil mi? One Direction. Biraz boy bandlerden bahsedelim, olur mu? Beatles, BTS gibi gruplar gezegendeki en çılgın hayranlara sahipler ve bazen gerçekten kelimenin tam anlamıyla çıldırıyorlar. Bu hayranlar bu grupların tüm şarkılarını bilir. Grup üyelerine dair tüm bilgilere sahiptir. Yani başka bir deyişle tüm dünyaları hayran oldukları gruptur. Dolayısıyla en sevdikleri grubun yeni bir şey yapması onları mutlu etmek için yeterlidir. One Direction günlerinde ise evet biliyorum o kadar uzun zaman önce değildi. Grup bir haber programı aracılığıyla 40 hayranı şaşırtmaya karar verdi. Haber programı One Direction hakkında konuşmak için 40 hayranlarını çağırdı. Hayranların grup üyelerinin yan odada olduğundan haberi yoktu. Hayranların hepsini bir yere topladıktan sonra bir perde indirdiler ve grubu onlara gösterdiler. Hayranların çığlıkları o kadar yüksekti ki eminim o bölgedeki bazı kişiler sağır olmuştur. Bazıları bundan o kadar etkilendiler ki kendilerini gerçekten tutamayıp gözyaşlarına boğuldular. Eminim bu gerçekten hayatlarının en güzel günüydü. Ta ki grup dağılıncaya kadar tabii. Johnny Depp. Johnny Depp bir sonraki videoda ne kadar iyi yürekli biri olduğunu kanıtlıyor. Karayip Korsanları filmlerinden Kaptan Jack Sparrow karakteri gibi giyinen Depp, BC Çocuk Hastanesi Vakfı'ndaki hastaları ziyaret etmek için Vancouver'a yelken açtı. Buradaki çocuklarla tek tek ilgilenen Depp, onlarla komik diyaloglara girdi. Ortaya da böyle güzel görüntüler çıktı. Genç yaşlı hayranların ünlü idolleriyle tanıştığı bu anlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tepkilerden hangisi sizin için en eğlenceliydi? Hiç hayran olduğunuz ünlü biriyle tanıştınız mı? Aşağıdaki yorumlarda bize anlatın. Kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.